Minişler canlanırsa istek video. Ben çıkıyorum. Bizimki gitti galiba. Evet. Hadi bütün minişler ve poniler kalkın. Evet, L P S ile gitmiş sonunda. O da bize kaldı. Hmm, bak şimdi ilk kez bunun odası bu kadar toplu. Galiba evet, ilk kez bu kadar toplu. Aslında biliyor musunuz? Ben bir gün hep o yatağa çıkıp zıplamayı hayal etmiştim. Gerçekten mi? Ben de çıkmak isterdim çok hem de. Hey minişler. Biraz izin verir misiniz? Hı? Şu odasını biraz gezsek mi L P S ile kumun? Neden ona böyle diyorsunuz? O benim. İnan bizim yanımızda hiç ismini kullanmıyor. Biz de ona öyle diyoruz. Ne yapalım, aklımızda böyle takıldı kaldı artık. Haklısın. Ben gezmek istiyorum. Ben de öyle. Benimle gelen varsa gelebilir. Ben. Ben de gezmek istiyorum. Ben geleceğim. Zaten fikir benden çıktı. Ben de gelmek istiyorum. Olmaz, sen çok küçüksün. Ya üf. Biz de biraz gitsek mi birlikte? İyi olur. Hadi size kolay gelsin. Bunun için aşağı atlamamız gerek öncelikle. Haklısın. Zaten başka yolu mu var? Bir, iki, üç, ya! Ben iyiyim. Ha. Halıya atlamayı tercih ederim.
Heh, şunlara bak, ne kadar küçük görünüyorlar buradan. Uuu, hatta minicikler. Orada her şey iyi mi? Daha iyi olamazdık. Hadi gelin gidelim. Bayağı kalabalığız. Hadi gelin biraz gezinelim şu odada. Hey bakın poniler de gelmiş. Merak etmeyin, biz sizinle gelmeye gel gezmeye gelmedik. Biz kendimize öylesine bakınacağız etrafta. <laughs> Size engel olmayalım. Asıl biz size engel oluruz. <laughs> Yapmayın çocuklar. İkiniz de aynı aileden sayılırsınız. Ne? Ben ve o mu? Asla. Unutma, ikisi, ikimizi de Hasbro öğretti. Bırak kafalarına göre takılsınlar. Biz buralarda gezineceğiz biraz. Hah, doğru söylüyorsun. Vay. Çok güzel bir resim yapmış gerçekten. Gün batımını çok iyi yansıtmış. Evet. Gel şuna biraz gidip yakından bakalım. Pekala, ne yapmak istersiniz? Ben yatağa çıkıp zıplamak isterim. Yataka mı? Evet, geceleri yatakta o kadar rahat uyuyor ki. Sanki böyle bulutların üstündeymiş gibi. Bir de desem sert nasıl iyi bırakıyor. Çok ayrımcılar. Sen oyuncak bulduğun için öyle yapıyor. Ama ben de canlıyım şu anda. Ama onun yanında değilsin. Doğru. Neden bunu aklıma daha önce getirmedim ki? Yatak çok yüksekti. Ben o kadar yükseğe zıplayabiliyorum ki. Ben de uçabiliyorum. Ben de zıplarım. Ama zıplamam. Ben de zıplayacağım. Siz gidin o sıkıcı yatakta zıplayın. Ben nereye gideceğimi biliyorum. Hiçbir yatak bu yataktan daha rahat olamaz diye duymuştum. Hadi bir, iki, üç zıpla.
Vay, bu L P S Lokum'un kardeşinin yatağı olsa gerek. Bu da çok güzelmiş. Yumuşacık. Hey, bunlar da ne böyle? Sanırım bu kardeş sanattan hiç anlamıyor. Bir şu biraz güzel olmuş ama buna bir şey diyemiyorum. Ee, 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 ah, hayır, olmamış. Ama yatağı çok rahat. Vay, bu hayatımda gördüğüm en güzel yatak. Evet, mutluluk fışkırıyor. Saçmaladın iyice. Ama gerçekten çok güzel bir yatağı var. Pes pembe ve içine gömülüyorsun. Ben de bayıldım bu yatağa. Nus nerede peki? Benim kankam. Beni bırakıp gitmiş. Ha, sen orada ne yapıyorsun öyle? Gelsene Simba, buradaki yatak çok yumuşak. Ya buradaki kadar yumuşak mı? Neden? Buradaki gerçekten anlatamayacağım kadar çok yumuşak. Sen bir gel buraya, öyle karar ver istersen. Yumuşak. Yumuşak. Sert. Sen bir de o yatağa gel. Onun her yeri yumuşak. Bir deneyeyim. Yumuşak. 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 Zıplamaya ne dersiniz? Woohoo! Woo, woo. Demek yatakta zıplamak dedikleri bu. Eh, çok eğlenceli. Woohoo! Hayatımda gördüğüm en güzel resim. A, o minişler ne yapıyor? Ne yapıyorlar? Ne yapacaklar? Zıplıyorlar. Gel biz de onların yanına gidelim. Tamam. Hı, hı, hı. Oh. Tekrar deneyeyim. Hı, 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 hı. Hı, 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 hı. Oh. Tamam. Hı. Oh. Neden olmuyor? Tekrar. Hı, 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 hı. Evet. Siz burada ne yapıyorsunuz böyle? Zıplıyoruz. Gelin siz de zıplayın. Çok eğlenceli. Tamam. Woohoo. Woohoo, Ay ne güzel eğleniyorlar. Bu kötü haberi onlara ben mi versem, kendileri mi öğrenseler? Ne haberiymiş o? Eyvah. L P S Lokum burada unutmuş. Soru bankasını burada unutmuş. Kesin geri döner ve geri alır bunu. Bence de, o yüzden cansız olalım. Ne? Hey, dikkatli olun. Benim hassas kanatlarım var ve bu arada ben yukarıdaydım. Beni hep burada bırakır çünkü kanatlarım kırılabilir aşağıda. Ve şurada evet böyleydi. Neyse hayır. Neden cansız oldu şimdi bunlar? Yanlış görmüyorsam bu soru bankası. Her an gelip onu geri alabilir. Ne diyorsun sen? Eyvah. Onu gelip geri, geri alacaktır kesin. Şimdi ne yapacağız? Oraya gel, oraya geri dönmemiz on beş dakikamızı alır bizim. beş dakikada o gelip buraya gelip bizi alıp götürdü. Eyvahlar olsun, geldi. Cansız olun hadi. Ben bu minişleri böyle mi bırakmıştım ya? Yok yok böyle bırakmamıştım. Bunlar buraya kendileri gelmişler. Nasıl geldilerse artık. Heh, soru bankam da burada. Oh. Yine ucuz kurtulduk. Evet. Hadi geçmiş olsun hepimize. Merhaba arkadaşlar, ben L P S Lokum T V'den Pırıl. Bugün bir istek video, video çektik. Minişler Canlanırsa. Ben bu videoyu ilk önce L P S Miniş kanalında görmüştüm. Daha sonra e, diğer kanal e, L P S Minnoş da çek, çekti. Ama şimdi ismini değiştirdi o. E, o da çekmişti. Ve bunu da benden istek olarak istemişler işte. Ben de çekeyim dedim. Bugün temizlik yaptığımız için odam bu kadar temizdi. En uygun zaman bu diye düşünüp çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atıp yorum yazmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.